Hayat boyu öğrenme geleceğin kapısıdır.
Herkese diyorum ki halk eğitimlere gelin, sizleri misafir edelim, misafir olun, hayatlarınıza dokunalım, hayatlarımıza dokunun. Hayat boyu eğitim sizin de hikayenizi değiştirsin.
Farkındalığınızı ve özgüveninizi artırmak için Halk Eğitim Merkezlerinin tiyatro kursuna gelebilirsiniz.
Hayat boyu eğitim hayatları değiştirir.
Hayat boyu öğrenme, üretmek demektir, istihdam demektir.
Türkçe dünyanın en köklü dillerinden biridir. Ben de bu köklü dili Arnavutköy Halk Eğitim Merkezi aracılığıyla öğrendim.
Eğitim hayat boyu devam eder. Okuma yazmanın yaşı yoktur. Ben de gittim halk eğitime, okuma yazmayı öğrendim.
One language, one person. The easiest way of learning a language is learning it at public education centers. Bir dil bir insan. Bir dili öğrenmenin en kolay yolu onu halk eğitim merkezlerinde öğrenmektir.
Çatalca Halk Eğitim Merkezi hayat boyu öğreniyor.
Hayat boyu öğren, hayat boyu mutlu ol.
Çatalca Halk Eğitim Merkezi'nde hayat boyu öğreniyorum.
Ben Sinan Taban, Şenesenevler Mualla Selcanoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürüyüm. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğümüzün Öğrenen Mahalle Projesi kapsamında Bostancı Halk Eğitim Merkezimiz ile işbirliği yaparak her okulun bir halk eğitimi var anlayışı ile mahallemizde eğitici, öğretici, eğlendirici kurslar açtık. Mahalle halkımız, annelerimiz, kızlarımız bu projeden istifade etti. Projeye katkısı olan herkese teşekkür ederiz.
Her yaşta herkes için hayat boyu öğrenme.
Sanatın ve öğrenmenin yaşı yoktur. Hayat boyu öğren, hayat boyu mutlu ol.
Hayat boyu öğrenme, meslek, istihdam, aş demektir. Hayat boyu öğrenme, tükenmeyen umuttur. Hayat boyu öğrenme, üreten güçlü Türkiye demektir. İstanbul'da eğitim hayat boyu devam eder.